Başka ne linkler var? İslami evlilik sitesi mi? Bu ne oğlum?
Selam. Hiç daha önce YouTube'da takılırken
Bu kız Kürt olan kız mı?
sayfanın kenarında sizi rahatsız eden bir reklamla karşılaştınız mı?
Pardon. <laughs> Hayır abi, bir tane YouTuber vardı öyle Kürtçe bir şey içeriği yapmıştı. Oğlum kötü bir şey demek değil ki ya, Allah Allah. Bu siz de manyak mısınız ya? Karıştırdım ben. O kimdi? Hayır bak. Allah Allah. Bir tane Kürt bir kız vardı. Bununla alakalı content yapmıştı. Bir ara çok tutmuştu. Dur bakalım dur. Bekle. Hatırlayacağım ya. Bulacağım şimdi size. Nurdi Sina değil ya. Abi. Yok ya. Hayır. Heh. Amına koyayım ya. Buldum abi sonunda.
Bu sefer ben
Bu video işte Kürtler Japon abur cuburlarını deniyor.
Kimdi bari bu videoda? Selam.
Kim deniyor? Kürtler.
Selam. Pardon sen kim dedi sana şey yap diye?
Oh be. Kim deniyor?
Evet selam.
Kürtler deniyor.
Bugün şimdi
Kim deniyor? Kızlar deniyor. Kızlar eşittir Kürtler. Bu kadar basit bir polinom bile değil yani.
Japonya'dan bana özel olarak <laughs> bazı abur cuburlar geldi.
Bilmiyorum, şaka olabilir tabii canım.
Çok ünlü ve
Ama şaka değil herhalde. İşte o yüzden dedim hani.
famous olduğum için. Ama şöyle bir şey var. Bu kutu biraz...
Bu kız Kürt değil. Ben de onu soruyorum işte hani. Bak burada da Türkler Türk abur cuburları deniyor. <laughs> Tamam işte. Aradığım cevaba ulaştım abi. Quality shit post amına koyayım.
Evet.
Bu kız komik bir kız ya. Birkaç videosunu denk geldim.
Ben karşılaştım.
Yok, komik bir mizahı var yani.
Ve gerçekten o kadar rahatsız edici bir durum ki. İslami evlilik sitesi diye geçiyor. Gönülden sevenler. Ve 17 yıldır bu site var mı sanırım?
Benim ilk dayı avı yaptığım site bu. Bu site kapattırıyor bu arada. Haberi olsun eğer Eda'ya ulaşırsa bir şekilde bu. Bu site herhangi bir internette kötüleme olduğu zaman İliğine yapışmaya çalışıyorlar insanların.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel. Başka Nihat ve Ayşe, Nihat ve Ayşe, Nihat ve Ayşe.
Ve siteden banlıyorlar. Direkt.
Sanırım bu siteden bir tek Nihat ve Ayşe evlenmiş. Şimdi şöyle baştan uyarayım, ben bu siteye dalga geçmek için girmiyorum. Birilerini işletmek için, alay etmek için girmiyorum. Ayrıca ben de Müslümanım. Benim de girme hakkım var. O yüzden bunun üstüne bir şey derseniz beni hiçbir şekilde alakadar etmez bu.
<laughs>
Ben de girebilirim. Ben de belki evlenmek istiyorum.
Fact.
Belki ben de Nihat ve Ayşe gibi olmak istiyorum.
Ben o siteden 7 kere banlandım. 7 kere. Harbiden bak. Şakam yok ha. Bu videoda da banlanıyor olmam. Dur lan, bu yanlış kanal, bir dakika. Dur, bu da değil. Amına koyayım, neredeyiz? Sena Hanım merhabalar, hoş geldiniz. Bu videonun sonunda banlandığımı göster... Yo, aynen, o yüzden Facebook'a geçiyorduk, evet. Oğlum bu sitede aynı site değil mi lan? Gönülden sevenler. Bir şey değil mi? Gönülden sevenler. Abi bu site yıllardır nasıl var ya?
Kullanabilirdim aslında. İslamiyet'e uygun isimler. 2023 hiç evlenmemiş. Ankara Aslan.
Vardır yıllardır.
Çok kötü bir dörtlü. Oha sitemiz kadın üyelerimize ücretsizdir. Yine bir kadın erkek eşitsizliği ya. Bu ne? Erkek üyelere niye? Erkek üyelere niye
Biz bu içeriği normalde benim demin işte dayı avındaki videoyu Yarkın'la tamamen içeriksiz yapıyorduk arkadaşlar. Chatto. Yarkın Skype'da oturuyordu. Gönülden sevenlere girip hesap açıyordu. Dayıları trolleyip geçiyorduk. Ben YouTube'a başlamadan 4-5 sene önce falan. Zevkine. He harbiden. O contentin çıkışı da öyle oldu zaten. Ben dedim ki yani. Abi bu çok komik, sen yayın açsana o yüzden. <laughs>
bedava değil biliyor musunuz? Çünkü erkek üyeler bu böyle bir
Hani normalde hepsini kaydetsek ben size şöyle söyleyeyim. 32 bölüm dayı avı çıkardı. Bak yemin <laughs> ediyorum size. Bir günlük rutindi yani bu, anlatabiliyor muyum? Yani akşam Yarkın açardı ekran, ben bakardım. Dayıları kafalayıp dalga geçip kapatırdık.
siteye para verecek kadar geri zekalıdır. Şimdi burada da biraz. Evet sevgili Behiye Gülsen.
Bir sezon yani, evet.
How to become a femboy.
Behiye, ben Behiye mi koymuştum ismimi?
Hı.
Kadın üyelerimizin huzuru bizim için çok önemli. Filtre ayarları sayfasında
Çok sarıyordu. Niye bıraktım? Çünkü Facebook'ta bir sürü kopya olmaya başladı. Her girdiğimizde kendi filtreli fotoğrafım falan gördüm. Evlilik gruplarında hala devam ediyor. Ve işin garibi oradaki dayıları evolve'lamışlar arkadaşlar. O kadar fazla kişi gidip bunu yapmaya başlamış ki dayılar direkt fake olduğunu anlıyor. O yüzden hani gerçek tadı kalmıyor.
size hangi yaş aralığında kişilerin...
Bir de bir tane daha adam var onu sürekli yapan. Kimdi? Tamamen kontenti olan bir adam vardı. İyi de yapıyor bayağı. Sesini mesini değiştiriyor. Biri zaten onu kategori kontente çevirmiş yani. Aynı şeyi tekrar
Lan bir durun daha. Neyi beğendin?
şey yapmama gerek yok yani.
Neyi beğendin ya? Daha fotoğrafım yok.
Arıyor falan aynen.
Yazı yazmadım. Benim hakkımda hiçbir şey bilmiyorsun. Neyi beğendin? İşte bu uygulama bu yüzden size bedava değil. Yazacak mı?
Oha! Yemin ediyorum 2 dakika bile olmadı. Şu bildirimlere bakar mısınız? Ne alaka ya? Hoş geldin.
İlker Fırat aynen.
Hediyen hazır. <laughs> Aramalarda ön sırada görünmeni sağlayan
Selam. 3 abi bak her dayının böyle bir şeyi var ha. Süper. Tanıtıcı metin. Selam. 3 yıl önce boşandım. Yalova'da yaşıyorum. 4 tane arsam var. <laughs> Hep CV CV.
bir
Direkt.
günlük şansını arttır hesabına tamamlandı.
CV'leri fix.
Tamam yeter zaten, ben bir gün kullanacağım bu uygulamayı. Selam. 3 yıl önce boşandım. Yalnız yaşıyorum. Çocuk yok. Nasılsın? Selam.
Bu çok kötü bir CV.
Ne iş yapıyorsun? Okuyorum. Ne okuyorum? Sosyal hizmet. Bir sene hazırlansam. Yani sosyal hizmet en fazla ne kadar okuyabilirim ki? 4 sene zaten. Şeycim, sınava hazırlanıyorum. KPSS'ye hazırlanıyorum diyeyim. Bak ya, Trabzonlu çevrim içi bana yazmıyor. Hayırdır, daha başlamadan. Daha başlamadan bitirelim mi bu hikayeyi? Sen yazana kadar başka birisi... Sen yazana kadar 2 kişi daha yazdı lan. Yuh. Ha bak şimdi yazdı. Yorgunum ya. Ha tamam.
Ben bu kızın içeriğini seviyorum ya. Kürt müymüş şimdi anlamadım. Kürt değilmiş herhalde abi. Biz Kürt olduğunu düşündük. <coughs> Şey vibe'ı çok alıyorum. Chat Chat diye bir YouTuber var biliyor musunuz? Yabancı. Chat Chat. Chat Chat enerjisi böyle.
Hey guys, and welcome back to Boat of These Nuts.
Böyle o chill'lik. Böyle belli konular aynı şekilde böyle bir şeyler izliyor da.
Is really tiny, but we make it work. Started watching videos about this one, I realized that these things are bonkers.
Çok sağlam YouTuber bu da.
I had no idea that these things are basically floating versions
Bayağı iyi chill content yani.
Aynen aynen, yorgunsun. Başka karılara yazmaktan yorgunsun. İdare eder. Yorgunum ya. Hayırdır, ne oldu? Bizim evin çatı tadilat işi vardı.
These what? Nuts.
Tuğla, çimento falan taşıdım. Kaslarım ağrıyor ya demiş Trabzonlu abi. Ya orada olsaydım masaj yapardım sana.
<coughs> Oğlum düşünsene ya.
Güzel olurdu. 500
Çimento taşıyorsun, akşam geliyorsun gönülden sevenler de böyle.
tane taşıdım. Ya anladık. <laughs> Tamam abi,
Atmayın oğlum şu adamı bana.
ne yapayım ya? Bir dahakine gelip ben mi yardım edeyim? Tam bir 500 de ben taşıyacağım ya. Kaslarım ağrıyor ya. <laughs> 500 tane taşıdım. Bayağı güçlüsün o zaman sen. Merhaba. Umarım rahatsız etmiyorum. Dur. Dur. Bu uygulamayı kullanma nedenim hayırlı bir eş. Nasip olursa <laughs> tabii kimsenin duygularıyla oynamak istemiyorum. Kendimi yalansız tanıtmak istiyorum. En azından dürüstlükten kaybederim. Çünkü sizin de benim gibi bir düşünceniz varsa sizi tanımak isterim.
Ne bu ya?
Aa, mesajı sildi mi? Gördüm fotoğrafı. Çok tatlısın. Ya yaş kaç? Bak yine yaş kaç diyorlar. 23. Ya orada
Oğlum bir şey diyeyim mi bu sitelerde? Bak bizim dayı avına koymadığımız karanlık bir tarafı var bu arada. Biz o dayı avını çekerken hem Yarkın'la çektiğimde ben hem de Gürkan'la çektiğim zaman normalde onlar harbi 3-3,5 saatlik falan kliplerdi.
Pedofili bast kısmı vardı biliyor musunuz? Hani orası çok karanlık ve tonu çok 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 insanların moralini bozar diye koymamıştım ben. Yaş kaç diyor bu dayılar? 14 diyorsun. Hiçbir değişiklik olmuyor. Daha fazla kafalamaya çalışıyorlar. Allah belamı versin. Yemin ederim size. Ve o tarz yazan insanların da neredeyse %80'i. Bak o videoları yaparken 500 tane falan öyle insanla konuşmuşuzdur. 14 dedik, 15 falan dedik. Hiç umurlarında değil. Hatta daha fazla şey yapmaya çalışıyorlar. İşte böyle ben sana bakarım, babandan bilmem ne ayrıl gel falan. Böyle böyle şey gibi hani iğrenç ya, bir inanılmaz derecede iğrenç yani. Bir de o heriflere sonra ana bacı küfür ediyoruz. Hemen blokluyorlar, kaçıyorlar amına koyayım. Ses falan atıyorduk o adamlara. Öyle bir böyle bir saatlik falan öyle kesimler var. Hem Yarkın'la yaptığım hem Hürkan'la yaptığımız kısımlarda.
Yazıyor.
Tabii tabii kandırmaya çalışıyorlar. Manipülasyon yapmaya çalışıyorlar. İşte küçük kız, ben sana bakarım, ben bilmem ne işte sana istediğini alırım falan filan tarzında böyle aptal aptal şekillerde sanki böyle çok zekilermiş. Ya iğrenç ya, çok çok pis. Ya neyse, anlatmayalım.
Boy. Ya bu çocuk o kadar şey ki bak beni tanımak istemiyor.
Anlatmam bile şey yani, burada modumuz bozuldu yani.
Ben bunu biliyorum. Umrunda değilim ki. Bana değer vermiyor bu çocuk. Beni tanımak istediği için tanımıyor. Hani diyor ki evlenmem lazım. Evlenmem lazım, evlenmem lazım. Çünkü boşanmış bu.
Çok iğrenç oğlum.
Bir daha evlenmem lazım, bir daha evlenmem lazım.
Çok iğrenç.
Aslen nerelisiniz? Ankara. Ankara, aslen Ankaralıyım. Aslen Ankaralıyım. Ankara'da doğmuşum. Anam da Ankara'da doğmuş, babam da Ankara'da doğmuş. Ankara'da yaşamaya devam ediyoruz.
Böyle bir şey mümkün değildir. Ben Ankaralıyım. Ankara'da Ankaralı yok.
Ankara, yedi göbek Ankaralıyız.
Mümkün değil. Ankara'da Ankaralı yoktur.
Niye bu kadar zor buna inanmak ya? Evlilikten ve karşınızdakinden beklentileriniz nelerdir?
İnanmam.
Ya dur bir bismillah. Tamam anlıyorum seninle bir saniye yani. Kişisel olarak nasıl bir bayansın? Yani tanımak isterim. Orada mısınız?
Sivaslıdır Ankara'da. <laughs> Ankaralıyım diyen insanların %40'ı Sivas, %60'ı Çankırılıdır.
Değilim.
Nasıl Ankaralısın ama? Ha, Haymana'lı mısın? Haymana'da mı doğdun? Haymana'da doğdun mu? Hani yedi göbek şey demiyorum, Eda'ya demiyorum. Chat'te de ben Ankaralıyım diyenler var. Oğlum bir bakın yani. Bir babana ve annene bir sor bakalım nereliymiş.
Profilimi güncelliyordum. Merhaba, ben Gaziantep'ten Kerem. Devlet memuruyum. Ayrıca ticaretle de uğraşıyorum. Sizinle tanışmak <laughs> istiyorum.
Harbi yok ya. İstanbul'da bak yine İstanbullu var bu arada. Harbiden var. Sek İstanbullu İstanbul'da var.
Devlet memuru ya, sonuna şey yapmış.
Ama az yani. Ankara'da vardır herhalde ama işte Haymanalı falan olman lazım.
Arz ederim. Merhaba, hayırlı günler. Behiye Hanım, tanışabilir miyiz? Ben Özkan. Ankara'nın neresindesiniz? Orada mısınız? Hanımefendi, biraz bir dur. Kızlar, kadınlar böyle sevmez böyle bir sürü bir sürü yazan insanları. Birisi yazmış ki sevgilin yok mu? Yok, var, evliyim hatta.
<laughs> Yok deseydi.
Neyse, belki de şey anlamda olur da sevgilim var.
Harbiden.
Hani aa ben sevgilisi olan insanlarla konuşmam falan. Ulan acaba yazayım mı, bakayım ne diyecek, dur. Yani var da bu aralar
Mesadiaki.
Ya Titi.
kavgalıyız. Kızdırdı seni. Kızdırdı mı? Yok, ben kızdırdım. Arkadaşıyla yakaladı. Kavga etmeye başladık. Yok işte çocuğu öpmem yanlışmış falan. Kaçıncı yüzyıldayız ya? Öptün mü dudaktan? Değil herhalde. Dudaktan olsa ne olacak? Kıskanır. O bir kızı öpse dudaktan sen kıskanmaz mısın? Kıskanmam. Biz açık, biz ilişkimiz açık ilişki demeyiz. Açık ilişkimiz var mı? Açık ilişki değil. O da sen de istediğiniz kişiyle ilişki olabilir, öyle mi? Aynen
<laughs> O da sen de istediğiniz kişiyle ilişki olabilir öyle mi? Hangi oda amına koyayım?
öyle. Ben öyle tercih ediyorum. Sen de okeysen sevgili olabiliriz. Ben çok sevişme severim ama.
<laughs> Oğlum bak ironik olan taraf ne biliyor musun? Burası nasıl İslam evlilik sitesi ya? Birader bak abi buradaki insanların hepsi türbanlı fetişi ve köylü kızı fantazisi olan insanlardır. Ya bu adam babaannesinin kilotlu çoraplarını gece koklamıyorsa ben şerefsizim. Allah belamı versin. Yeter abi, şu atın şu türbanlı kadın fantazinizi, köylü kızı falan. Gene geldik bu noktaya ya. Bu ülkenin başındaki bu köylü kızı fantazisini nasıl biz arınacağız ya? Bundan nasıl kurtulacağız ya? Bir böyle bir Venom gibi yapıştı ya. Gitmiyor abi ya. Ne abi ama ya.
3 gün önce seviştim en son. Helal lan sana.
Olgun, balık etli 36 yaşında güzel bir tatundu. <laughs> Bro average <laughs> Craigslist escort amına koyayım. <laughs> Of ya tatun. <laughs> Tatun. <laughs> Mısırlı herhalde. Kim arabada oyzadım önce biraz bacaklarını, göğüslerini falan. Bu ne ya? Herif geliyor burada fantazisini anlatıyor ya.
Escort hesaplıya gitmez.
Karşı tarafta nelere
Ya TTS bir
dikkat edersin? Evliliğe hazır hissediyor musun
Adamın demin anlattığı şeye bak, sonra evli. Aynı kişi değil herhalde bu gerçi, dur.
kendine? Of, bana böyle sorularla gelmeyin ha.
Yine seks hikayesi mi yazıyorsun Feridun abi?
Yani sitenin anlamı bu zaten ama hani ya öylesine girdiğim için bir anda böyle bir soru gelince dedim ki hissetmiyorum ya. Hissetmiyorum. Hiçbir zaman da hissedemeyeceğim, anlıyor musun? Ya Behiye karım olur musun? <laughs> Olurum lan.
Behiye Karım ne la? Ha, adı Behiye'ydi.
Adınız ne ya?
<coughs>
Şimdi. Ya artık aşk maşk yok kalmamış. Seks yapak ya. Vallahi bu nedir ya? Bıktım ya. Mutluluk bize yok yok. En güzeli seks yapak. Dost olak, sohbet edek, dertleşek. Aman boş ver gerisini ne yapacaksın? Salıver gitsin. Ya yuh ne yazdım? Bence istediğim şey tam olarak iyi vakit geçirmek aslında.
Ne diyor oğlum?
Ya yalan. Zaten bu zamana kadarki tecrübelerim ne güzellik, ne para, ne de aşk, ne mantık evliliği hiçbiri yeterli değil. En önemli şey iyi vakit geçirmek. Emin ol. Senden
Yani <laughs>
istediğim benim gibi tek bir kişiyle sohbet edip tanışman. Yani benimle. Ne istiyorsan da yaparız zaten. Keyfine bak.
kanka bir sus ya, bir siktir git, romanını başka yerde yaz ya.
Anı yaşa. Zaten birden fazla kişiyle tanışırsan bir kişiyi tam olarak tanıyamazsın.
Amcacım.
Bence sen bana şans ver. Sadece bana. Fotoğraf var mı?
Fotoğraf var mı?
Kusura bakma çok fazla yazan var dedim. Eminim ona. Onlara da mı şans vereceksin? Olur. Nasıl olsa dönüp geri geleceksin.
Bir ay üye oldum yeter.
Biriktirmeden gel. Buradan birini bulup sırf yakışıklı ya da zengin diye ya da mevki sahibi diye evleneyim deme.
8 günüm var.
Aa. Niye? Erkekler genelde kağıtçı oluyor. Aman dikkat, ben 2 saat uyuyayım. Dur bir dakika, son olarak bombayı patlatayım.
Kağıtçı?
Benim de sevgilim var.
Ha, kağıtçı.
Aldatıyor mu kız? Ayıp sana. Her şeyi yap ama aldatma. Sevmiyorsan ayrıl. Sağ ol, uyanınca yazarım. Bu arada gerçekten tanıdık çıkacak diye çok korkuyorum ama hani tanıdık çıksa bir şey diyemem.
Vay be.
Tabii ki de çünkü olabilir yani, yanlış bir şey yapmıyorlar. Ama hani ya böyle şey gibi hissediyorum. Sanki hani onların özeline tecavüz
Hayır. Hepsi yanlış bir şey yapıyor. Hepsi gerçekten yanlış bir şey yapıyor. Kurgu bir video. Hayır, bu video kesinlikle kurgu değil. Bana güvenebilirsin. Ben o sitelerde 6-7 saatim var. Facebook'ta da bu sitelerde de. Hatta az bile yani. İyi de denk gelmiş bu arada. Abi o adamların en büyük hatası kendilerini geliştirmemesi. Bu kadar.
etmiş. Böyle özelini şey yapmışım gibi hissediyorum.
Bana sus demi düzelt beni.
Ne diyorsun? Oğlum siz bunun kurgu olduğunu düşünüyorsanız böyle bir Google Maps'i açın. Biraz geri götürün. Hangi ülkede olduğunuzu bir okuyun. Sonra geri Google Maps'i zoomlayın.
WhatsApp var mı? Birisi direkt numarasını vermiş. Adam 49 yaşında, diyor ki çocuk istiyor musunuz? Henüz düşünmedim. Abi 49 senede hiç mi düşünmedim? Merhaba, hayal yolculuğuma değil, hayat yolculuğuma birliktelik arıyorum. Rumuzun dikkatimi çekti de tanışmamız mümkün mü acaba? Ya böyle dikkat çekici bir rumuz bulurum. <laughs> Niye bu kadar triplendin ya? Adam numarasını attı. Ben dedim ki direkt numaranı ver.
Konuyla alakalı. Aynen. Yersen. <clears throat> Süper video bu. <clears throat> Programları bak ya. Kekimi odamda yiyeceğim. Amına koyayım, hatırladım ya. Kekimi odada yiyeceğim, gelme. <laughs> Allah kahretsin ya. Oğlum nereden buldun lan bu videoyu? Nereden buldun lan bunu?
Buradan konuşsak falan. Ok nasıl istersen.
Of ya.
Aslen nerelisin? Bak yine bir aslen nerelisin geldi ya. O adam beni engelledi mi? Ne yaptı ya? Bak şimdi karşıma da çıkmıyor hiç. Yine başka birisi yazdı. Of nasılım? İyiyim ya, iyiyim. Lanet olsun. Ya birisi profil fotoğrafına ameliyattaki resmini mi ne koymuş ya? Gerçekten eğer isterseniz yalansız, dürüstçe
Abi bir şey diyeyim mi? Bu nedense çok fazla var ya. Bak bu nedense çok fazla var. Buna ben de denk geldim biliyor musun? Pankreasını fotoğraf listesine Facebook'ta koyan birini görmüştüm öyle. <clears throat> Harbiden pankreasının fotoğrafını ameliyat sonrası böyle çekip koymuş yani. Var abi, millet ameliyat fotoğraflarını çok paylaşıyor ya.
ya.
Pankreas değil herhalde ya. Apandist lan. Apandist alınıyor değil mi? Apandist de alıyorlar herhalde. Apandist o zaman. Pankreas olmaz çünkü. Safra da olabilir belki. İğrenç bir şeydi işte. Bilmiyorum.
Bayağı böyle et parçası vardı.
Gerçekten eğer isterseniz yalansız dürüstçe tanışabilir miyiz?
Atıyorlar abi.
Videom gereği yalan söylemem lazım. Bunu yapmak zorundayım. Dürüstçe tanışamam ben seninle.
Pankreas olamaz. Pankreas alınmasa evet.
Ama ben yalan söylemeyi seviyorum. Buna alışacaksın.
Apandist alınır mı? Apandist olabilir herhalde. Bilmiyorum.
Behiye'yi tanımak istiyorsanız ilk önce onun yalanlarına alışacaksınız.
Safra belki.
Tabii ki de.
Şu kadar da büyüklüğü şöyle.
Bak mesela bu da yalan. Tanışmak istemiyorum oysa ki. Seninle samimi ve sıcak bir sohbet için bekliyorum. İster misin sen de benimle zevkli bir sohbeti? Bir saniye, bir dakika. Bir dakika. Anlaşırsak Antep'e gelin gelir misin? Merhaba, nasılsınız? Biliyorum şu an en az 500 kişi yazıyordur. Abazan bir ülkedeyiz maalesef. Abi herkes sen niye yazdıysan o yüzden yazıyor.
Nerede?
Yani evet abazan bir ülkeyiz ama şurada da çok laf edemezsin kimseye. Yani başlayalım. Seni
Ya benim bir de en çok anlamadığım şey ne biliyor musunuz burada? Bu herifler burada hiç gerçekten kadın olmadığının farkında değil mi? Hani bu adam... Ya ben merak ediyorum. Bu siteden tanışanlar var mı? Şey dışında şu baştakiler kimdi? Hakan'la neydi bir şeydi. Onlar dışında var mı yani harbiden?
vazgeçmişim. Çok geç cevap yazıyorsun. Hızlı cevap yazarsan seni zevkten ederim. Manken hanım fotoğraf yok mu? Aa, ben kendime manken demiştim değil mi? Bak bu profilime girip bakmış.
Ben inanmıyorum ya.
Başkaları rumuzumu bile okumak istemiyor ya.
Oğlum bu herif... Seni soymaya başlıyorum. Memelerin sert. Taş gibi. Kalçaların dolgun. Seni sırt üstü yatağa uzatıp bacaklarını açıyorum. Aradan üstüne geliyorum. Hoşuna gidiyor mu? Yazıyor. Fotoğraf atacak burada. Tam fotoğraf atması lazım.
Of, bir anda var ya bacaklarım kilitlendi. Şöyle oldular bir anda.
Ban yedi.
Aa, siteden çıktım. Aa, siteden çıkardılar beni. Ya bir saniye, en heyecanlı kısımda. Kurallara uymadığınızdan dolayı üyeliğiniz bloke edilmiştir. Allah'tan onlar yaptı çünkü ben unuturdum büyük ihtimalle bu hesabı kapatmayı. Yani her zaman merak ediyordum nasıl insanlar var falan diye.
Hep ban yiyor nedense orada çok fazla kişiyle konuşunca bilmiyorum.
Merakımı giderdim. İslami evlilik sitesi
Ya da millet böyle... Millet herhalde yazıp dönmeyince report falan atıyor. İkisinden biri benim teorim.
falan ama diğer tanışma sitelerinde nasıl bir ortam varsa orada da öyle bir ortam var.
Ya da bütün mesajları okuyor olabilirler. Oo. Oğlum bir şey diyeceğim lan.
Bir de bizimkilerin standartı bu, asla gelişmiyor. Bizim dayılar 4 sene önce de böyleydi, hala böyle, yazık ya.
Evet. Bir şey diyeceğim size.
17 sene. Gerçekten bu sitenin hiçbir fonlanmadan ayakta kaldığını düşünüyor musunuz siz? Ya bu işin arkasında derin devlet varsa ve buradan insanların mesajları kayıt altına alınıyorsa veya bir tarikat işi de olabilir bu. İş adamı Ahmet Bey gönülden sevenlerde ne konuşmuş diye. Erkeklerden para mı alıyorlar? Niye? Dayılar premium alıyor ya biraz, evet. Ama bu da bir algıysa zaten.
Hani birine ben ciddi düşünmüyorum
Blackmail düşündüm de kimi burada blackmail diyeceksin ya.
falan derseniz bir anda sexting'e
64 Osman'ı mı yani burada ne yapacak?
başlar. Eğer sevgilim var derseniz olabilir. Bir sevgilin daha olsun deyip devam ederler falan. Hani İslamiyet'le yakından uzaktan alakası yok kesinlikle. Behiye de zaten onlardan biri şimdi
Yok evet. Ters olsa olurdu.
yalan söylemeyeyim. Bunların olacağını tabii tahmin ediyordum. Hani öyle bir şeyle girmedim. Bir şey diyeceğim, hani site kötü bir site değil
Ben dedim bir sürü pedo var da pedo avlamak için böyle bir sistem yaparlar mı yani?
gerçekten. Hani kuralları ihlal ettiğimi anladılar.
Tarikatlar. <laughs> Mesela.
Hani benim salak saçma şeyler yaptığımı anladılar. Direkt olaya el koydular. Bunu yapan insan, mesela o adam acaba ne oldu? Hani o adama da şey dediler mi, sen ne yapıyorsun lan falan deyip. Bir de ben kuralları ihlal ettim, ne yaptın tam olarak? Ben adama hiçbir şey demedim.
Size daha büyük bir conspiracy teoriyle geliyorum. Hazır mısınız? Sitede gerçekten hiç kadın yok aslında. Beni bir dinle şimdi. Erkeklere premium üyelik veriyorlar. Ve sürekli adminler sabahtan akşama maaşlı çalışıp evlenme vaadiyle bu insanlarla konuştuklarını düşündürtüyorlar. Ve böyle insanlar girip gerçekten kadın olarak üye olduğunda da o herifler siteden korkar vesaire diye siteden ya da soğurlar vesaire diye direkt elimine ediyorlar. Ve bu şekilde para kazandırıyorlar. Sürekli mesajlaşıyorlar o adamlarla. Sürekli. Erkekler yapay zeka olamaz abi. Yapay zeka böyle bir şey yazabilir mi ya?
Böyle bir şey. Seni mest ederim yazmış ya. Böyle bir yapay zeka var mı ya?
Biraz cinsiyetçilik sezdim. Adam para veriyor diye adamı çıkarmadılar. Ben para vermiyorum oraya, bedava beleşe girdim diye beni çıkardılar, attılar. Ben burada bir eşitsizlik görüyorum hocam. Abazanların olduğu sitede beni attılar ya.
Kadınlar bence AI.
O kadar içime dokundu ki gerçekten, hani çaktırmamaya çalışıyorum ama moralim bozuldu. Gururum incindi. Yıkıldım yani şu an. Ama hani kuralları falan dikkat eden bir site.
Güzel video lan. Chill, keyifliydi.
Nihat'la Yağız'ın, ay neydi ya? Nihat'la Ayşe'nin, Yağız nereden çıktı?
<laughs>
Evlendikleri kadar var. Yani burada demek ki gerçekten ciddi düşünsen ve abazaları böyle sıyırıp geçsen doğru olanı, düzgün olanı bulup evlenebilirsin. Normalde iyi oyuncuyumdur. <laughs> Ama bir yerde böyle sürekli o rahatsızlığı hissettim, anlıyor musun? Özellikle benden 2 kat büyük bir amcanın benimle sexting yapmasını. Denemek isterseniz şansınızı deneyin. O amcaya da selamımı iletin. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Nice video. Gönülden sevenler şikayet var. Hala olmuyor musun? Evet.
SCP 049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.